Cümleten selamün aleyküm arkadaşlar. Diskiniz eski değilse, bad sektör, hata ve benzeri problemler yoksa, Windows'ta büyük dosya aktarırken hız bir anda düşüyor ya da sıfırlanıyorsa sebebi düşündüğünüzden farklı olabilir. Öncelikle bu sorunun olası nedenini paylaşan Discord sunucumuzdaki Sunlikli admin arkadaşıma teşekkür ediyorum. Bazı durumlarda Windows büyük dosyaları aktarırken diske direkt yazmak yerine RAM'i tampon yani ön bellek olarak kullanır. Bu da aktarımın başta hızlı görünmesini sağlar. I S L C veya MemReduct gibi RAM önbellek temizliği yapan uygulamalar bu tampon belleği zorla temizleyebilir. Ön bellek temizlendiğinde aktarım hızı ani şekilde düşebilir veya sıfırlanabilir. Dosya aktarımı sırasında bu tarz uygulamaları kapatmak sorunu çözebilir. Görev yöneticisinden bu tarz uygulamaları kapatarak çözüm olup olmadığını deneyebilirsiniz.
TeknoDelisi alt tire S S kanalına abone olur, videoları beğenir ve yorum yaparsanız sevinirim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.